Sevgili Egeyön T V izleyenleri, yepyeni bir programda yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tarih dokuz Eylül'ü gösteriyordu ve Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu üyeliği de yapmış olan inşaat mühendisi Sayın Ali Faik İşmar'la İzmir'de güzel bir program yapmıştık ve bu programın devamı da olacağını söylemiştik. Yine yepyeni bir programda Ali Faik Bey ile birlikteyiz. Bu sefer Denizli stüdyolarımızdan sizlere sesleniyoruz. Ali Faik Bey, hoş geldiniz Denizli stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Evet, daha önce ben İzmir'de olduğum için siz deplasmandaydınız. Bu sefer ev sahibi olarak <laughs> sizi alıyoruz.
Evet.
Her ne kadar ben bu koltukta oturuyor olsam da.
Evet.
Nasılsınız? Nasıl geçti son bir, bir buçuk ayınız?
Çok şükür iyiyiz. Çalış, çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Hayat mücadelesi devam. Aynı zamanda toplumla alakalı yapılacak olan işlerde de faydalı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Denizli tabii hem büyük hem de küçük bir şehir aslında.
Evet.
Herkes de birbirini tanır. Burada e, tabii inşaat işlerimiz devam ediyor. E, sorumluluklarımız devam ediyor.
Hı hı.
Tabii İzmir aslında deplasman gibi görünse de yarı, yarı deplasman, yarı deplasman diyelim.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Orada baş, bir başlangıç olmuştu, iyi olmuştu.
Hı hı.
Hem e, ciddi bir algı oluşturmak adına hem de e, güncel deprem olayları zaten birinci e, mevcut.
Evet. Hı hı.
Zaten birinci derece deprem bölgesinde olduğumuzu her zaman vurguluyoruz.
Evet.
E, bununla alakalı da tabii top, halkımıza, vatandaşımıza faydalı olabilirsek bir nebze biz de mutlu oluruz inşallah.
Mutlaka. Şimdi e, deprem konuştuk dokuz Eylül'de ve e, yeni yine iki tane yaşadığımız şiddet olarak e, yüksek iki tane e, deprem yaşadık.
Evet.
Yine bunlarla bence programımıza e, başlayalım.
Başlayalım. Evet.
Çünkü e, bu konuda aldığınız eğitimler ve yaptığınız çalışmalar var. Malatya ve Sivas'ta e, üst üste iki tane deprem yaşandı ki Şubat depreminden sonra zaten oralarda e, sürekli bu tarz depremler oluyor ama bu sefer şiddet olarak yine sizden alacağız o bilgileri. E, altı şiddetine yakın bir e, deprem yaşandı o bölgede. E, Bu konuyla ilgili bir başlayalım programımıza. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii, evet. Zaten bilinen bir cümleyle başlayalım. Selçuk Bey istersen şöyle, deprem öldürmez, bina öldürür diye bir sloganımız vardı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu bizim slogan olarak gördüğümüz daha önceden, yıllar öncesinden Ağustos depremi, bin dokuz yüz doksan dokuzda olan on yedi Ağustos depremiyle alakalı o süreçte başlayan çalışmalarla ilgili ve slogan haline gelen bir cümle ve gerçekten doğru.
on yedi Ağustos.
Şimdi burada asıl vurgulamak, vurgulamamız gereken şey şu. Mesela Sivas'ta dört nokta yedi büyüklüğünde on yedi Ekim'de, Malatya depremi de beş nokta dokuz altı büyüklüğünde on altı Ekim'de yine güncel çok yakın tarihlerde depremler var.
Evet. Ki Malatya çevre illeri de çok iyi etkiledi.
Et, etkiledi. Evet. Özellikle Adıyaman bölgesini konuşmuştuk.
Adıyaman. Evet.
Şimdi tabii biz sağlam zeminler üzerinde durmamız lazım.
Hı hı.
Yani bu mesela diyelim ki madde bir. Tarım arazileri imara açılıyor.
Evet.
Yani bu gerçekten hiç doğru olmayan E, evet, hiç doğru, doğru olmayan kararlar.
Kısmen bu konuyu İzmir'de de konuşmuştuk, evet. Hı hı.
Bu da hem tarım e, arazilerinin üretiminin kısıtlanması hem de zeminin zayıflığı açısından. Burada depremle
Neden bunu söylüyorsunuz? Sulak arazi olduğu için mi söylüyorsunuz mesela bunu?
tabii burada zeminin sağlamlığı, zeminin emniyet gerilmesinin e, katsayısının e, derecesi ön plana çıkıyor.
Tarım arazisi biraz açabilir miyiz? Hı hı.
O yüzden e, daha zemini sağlam olan bölgelerde imalat ve inşaat yapmamız lazım.
Evet.
İnşaatlar o yöne, o, yön, o, o, o tür yerler tespit etmemiz lazım. Tabii burada daha önce de konuştuk, fay hatları da önemli.
Hı hı.
Fay hatlarından da uzak, zemini sağlam olan bölgeleri seçerek e, bu şekilde çalışmalar yapmak gerekiyor. Tabii bu esnada Denizli'nin e, şöyle bir potansiyeli oluştu. Her, mutlaka diğer illerde de vardır ama biz bunu daha ciddi yaptığımızı düşünüyorum. E, çoğu yerlerde bina yıkımları görüyoruz. E, ve kentsel dönüşümle alakalı çalışmaların bizim halkımız tarafından ciddiye alınması e, gündemde ve ciddiye alındığını görüyoruz daha doğrusu.
Hı hı.
Bu da yani teknik bir kişi olarak bizi de sevindiriyor açıkçası.
Evet. Bu komisyonda mesela araya gireceğim ama siz de unutmayın e, lafınızı lütfen.
Estağfurullah.
E, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu üyeliği yaptığınız e, dönemde ilk kez mi açılmıştı böyle bir birim Denizli'de? Daha önce var mıydı?
Şimdi tabii hatırlatmakta fayda var. Şimdi e, Kasım iki bin yirmi depremini hatırlıyoruz, İzmir depremini.
Evet.
İzmir depreminden sonra belediyeler e, nazarında e, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu ile alakalı bir komisyon kurulması kararlaştırıldı.
İlk o zaman.
Evet, daha önce böyle bir komisyon yoktu.
Yoktu. Peki.
Ama e, biz tabii e, biz e, yani kendi mühendis, mühendis camiamız, İnşaat Mühendisleri Odası bunu sürekli vurguluyorduk.
Hı hı.
Denizli birinci derece deprem bölgesi, mesela İnşaat Mühendisleri, Mühendisleri Odası'nın düzenlediği seminerler, toplantılar oluyordu.
Evet.
Tabii bunu zaman zaman unutabiliyoruz yani toplum olarak.
Hı hı.
Bunu hatırlatmakta fayda vardı ama zaten deprem kendisini bize hatırlatıyor.
Evet, evet.
Ve bununla alakalı o kurulan komisyonlarda çalışmalarımız başladı. Biz gerekli kurumları, gerekli e, ziyaretlerimizi yaptık. O dönemde iyi, güzel bir çalışma ortamı oluştu. Özellikle Merkezefendi Belediyesi'nde. Sonrasında da e, tekrar bununla alakalı halkı bilinçlendirmek adına, adına halk dilinde, yani basitleştirerek ben birkaç program yaptım. Daha doğrusu bunu kararlaştırdık ve e, halka ulaşması için.
Seminer tarzı bir program mı?
Hayır, bu, bu tarz iki, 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 ikili, evet, YouTube tarzı ve e, sosyal medyada da bunu yayınladık.
Ha, yine YouTube tarzı. Hı hı. Tamam.
Tabii ben geri dönüşler aldım vatandaştan. Gerek yolda, sokakta normal gün içerisinde yürürken, gerek bir yerde bir toplantıda ya da bir çalışma içerisinde olduğumuzda geri dön-, bu geri dönüşler almak aslında beni sevindirdi. Ama bunu daha çok yaymamız ve yaygınlaştırmamız gerekiyor.
Mutlaka. Evet.
Algıyı da daha ciddi oluşturmamız gerekiyor. Ee, ama altı Şubat depreminden sonra biz bu programları altı Şubat depreminden önce yapmıştık.
Evet.
altı Şubat depreminden, o ciddi büyük depremden sonra e, şimdi e, vatandaşımızın daha da bilinçlendiğini ya da bilinçlenme yolunda ilerlediğini görebiliyorum yani.
Hı hı. Peki e, mesela Malatya iki sene önce e, Şubat'ta yaşanan e, depremden iki sene olmadı da ama bir buçuk seneyi geçti.
Evet.
E, Yeni tekrar yüksek oranda bir deprem yaşandı. altıya dayandı neredeyse.
Evet. Ciddi bir, ciddi bir büyüklük aslında.
Ders alınmış mı sizce hiç? Onu da takip edebiliyor musunuz? Nasıl Malatya'da şu depremden sonra geçen süreç nasıl geçmiş?
Şi- Şimdi Malatya'da arkadaşlarım var.
Evet.
Onlarla görüştüm. Hala e, şeyin ciddi anlamdaki çalışmaların yerine tam otur, gerçekleşmediğini, tam oturmadığını kendileri anlattılar.
Gerçekleşmediğini. Evet.
Tabii benim Malatya'ya gitme fırsatım olmadı ama oradaki de,
Yani ders alamıyor muyuz o zaman?
tabii biz biraz çabuk unutuyoruz.
Ne diyorsunuz?
Yani bunu bu şekilde ne kadar biz unutmaya çalışsak da deprem kendini hatırlatıyor. Mesela işte Malatya'daki altı nokta sıfır büyüklüğündeki deprem aslında çok ciddi bir büyük, büyük şiddet olarak büyüklüğü e, ciddi yani.
Tabii ki. Yüksek, evet.
Yüksek. O yüzden e, tabii inşallah Denizli'de bu tür şeyler olmaz. Ama e, tekrar altını çizmemiz lazım. Denizli birinci derece deprem bölgesi, Ege bölgesi birinci derece deprem bölgesi ve zeminin çok sağlam olmadığı yerlerde inşaat e, firmalarına müsaade ediliyor. E, biz inş-, kesinlikle inşaat sektörünün ilerlemesini istiyoruz fakat doğru yerde doğru zeminde inşaatlar olsun, imalatlar olsun istiyoruz. Bunun çok dikkat edilmesi lazım.
Ya, şimdi Denizli'de olduğunuz için e, soracağım. Burayı çok daha yakın takip ediyorsunuzdur mutlaka.
Evet.
E, bu tarz binalar, yani e, bina yapılmaması gereken yerlere izinler hala veriliyor mu?
Şimdi orada şöyle aşamalı işler olabiliyor. Yani geçmişten gelen bir ruhsat durumu olabiliyor bazen. O ruhsatın devamı söz konusu olabiliyor. İnşaat ruhsatı alınmış mesela yirmi yıl önce alınmış, on yıl önce alınmış. Bölgesel olarak olan yerler var. E, tabii bunu da e, hak olarak, kazanılmış bir hak olarak e, devam ettirmek isteyen e, firmalar oluyor ya da vatandaşın kendisi de olabiliyor. Ama yeni yapılaşma bölgelerinin açılarak e, ya da desteklenerek bunun e, doğru zeminlerin olduğu, fay hatlarına uzak olan yerlerde bu, bu şekildeki e, izinlerin e, seyrekleştirilmesi ya da yok edilmesi mümkün.
Mümkün, anladım.
Evet.
Ya yine az önce ilk söylediğinize geleceğim. E, tabii önceden izin hakkınız var, izin aldınız. Burada deprem olma ihtimali var ve e, binanın hasar görme ihtimali var, belli.
Tabii.
Bunu göz göre göre firmalar e, inşaat yapmakta hala inat ediyor mu?
Yani şimdi tabii o biraz <laughs> ticari bir olay olduğu için tabii şimdi e, o şekilde aslında kurum burada inşaat firmalarının değil, yetkili denetleyici kurum, kurumların, belediyelerin izin vermemesi lazım birincisi.
Zor bir soru ama yani <laughs> nasıl cevap vereceksiniz? Hı hı. Evet.
İkincisi de e, yani o, o tür şeylere tevessül etmemesi gerekiyor inşaat firmalarının da.
Hı hı.
Yani ne kadar çok para kazanırsan kazan, insan hayatı, insan hayatı çok önemli olduğunu biliyoruz zaten.
Mutlaka. Peki ben e, bir şahısım ve bu bahsettiğiniz tarzda bir yer yapıldı. E, ben de buraya gittim. E, alacağım ama benim hiçbir bilgim yok. E, nasıl öğreneceğim buranın e, depremle ilgili?
Bir inşaat mühendisine başvuru yapsanız çok iyi olur.
Ali Faik İşmar'a başvurmamız lazım mesela.
Tabii.
<laughs>
Bir teknik, bir teknik kişiyle. E, çünkü aslında ev almak zahmet, yani normal normal bir Türk, bir ailemiz, bir Türk ailesini düşünelim.
Ya bunun bir prosedürü var mı? Nasıl başvuracağım? Evet.
Ev almak zahmetli bir iş.
Doğru.
Neden? Ciddi maliyeti var ya da bir aile bir yatırım yapacak, kendine yeni bir ev alacak.
Tabii ki. Yani orta ölçekli bir ailenin alacağı ev sayısı zaten bir.
Bu, bu zahmetli işi gerçekleştirirken de biraz da zahmete kat, zahmete katlanalım, bir inşaat mühendisiyle görüşelim.
Tek. Titiz olmak lazım. Evet. Evet. Ya nasıl bir pro, nasıl nasıl bir prosedürü var bunun?
Ya ev, ev almadan önce, çünkü bu, mesela diyelim ki e, kişi mühendis bir arkadaşıyla baş, başvuru yaptı, geldiniz.
Ben hiçbir şey bilmiyorum, ona göre anlatın.
E, biz diyeceğiz ki o bölgenin ilk önce zeminle alakalı e, bilgilendirme yapacağız. Aslında bunun jeoloji mühendislerinin görevi ama
Siz gidip etüt mü yapıyorsunuz yoksa hazır bir bilgi var elinizde, oradan mı çözüyorsunuz?
tabii yani bölgesel olarak zaten e, biz şey Denizli için konuşuyorum. Zaten bilinen yerler.
Hı hı.
Yani ço yani çoğu bilinen yerler ve e, şey tavsiyesinde bulunuyoruz tabii ki kesinlikle.
Tamam.
Jeoloji mühendisleri zemin etüdü yapıyor. Zeminle alakalı önce en, en başta zeminle alakalı e, bir bilgi edinilmesi şart. Ondan sonra da ona göre projelendirilmesi ve özellikle temelin hesapların ona göre yapılması hususunda ben diyelim ki Selçuk Bey ziyaretime geldin, çay içiyoruz, ben ev alacaksın.
Tamam.
Bunu bir şekilde sana anlatıyorum, bilgilendiriyorum tabii ki.
Hı hı. İzah ediyorsunuz. Biz de ona göre hareket ediyoruz.
Ona göre tabii. Çünkü şimdi gerçekten ev almak maddi açıdan şimdi zahmetli bir iş.
Kolay değil.
Bu, bunu da e, iyice de değerlendirmek lazım. Öncesinde birazcık da zahmete girelim değil mi yani?
Evet, kesinlikle. Bu programımızda bir de e, kentsel dönüşümle ilgili biraz e, sohbet edelim.
Evet.
Denizli'de kentsel dönüşüm çalışmaları e, nasıl ilerliyor? E, bu programımızın son konusu da bu olsun.
Şimdi e, tabii deprem, son zamanda olan depremlerden dolayı özellikle altı Şubat depreminden sonra önce de vardı ama e, kentsel dönüşüm çalışmaları bir nebze hızlandı. Daha doğrusu bunu nereden görebiliyoruz? Diyelim ki örnek İstiklal Caddesi'nin geçen e, pazar günü e, oradan geçiyorum.
Evet.
Tabii mesleğimiz olduğu için sağa solu gözlemliyoruz, inceliyoruz. Son dönemde üç tane bina yıkılmış.
Evet.
Ana cadde üzerinden.
Yıkılmış derken bilinçli olarak değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Hani aynen şimdi tabii kentsel dönüşüme girdiğini algılıyoruz.
Kentsel dönüşüm. Hı hı. Tamam.
Ve bu aslında iyi bir, çünkü iyi, iyi bir davranış. Vatandaşımız biraz bilinçlenmiş, öyle olduğunu görüyoruz. Buradaki sıkıntı şu, kat maliklerinin işte bazen diyelim ki on dairelik ya da on iki dairelik, on dört dairelik binalarımız var. Konutla, konutlardan oluşan merkezde özellikle eski yapı stoğu var.
Evet. Evet.
Bunlar da bazıları da itiraz ediyor. Yani koşullar oluşmadı, ben evimden çıkmam vesaire gibi.
Ama artık son alınan, son alınan kararlarla devletin de e, afet riskine sokacağı e, bir durum var. Onunla ilgili de artık o itirazlar da yani yüzde elliyi geçince e, o şeyin binanın kentsel dönüşümle alakalı, bunu kentsel dönüşüm çalışmaları yapan arkadaşlarımız daha bir iyi bilirler.
Kabul ediliyor mu?
E, bu kabul ediyor ve son, mesela işte biraz önce anlattığım örnekte İstiklal Caddesi'nin son üç, son dönemde üç binanın yıkıldığını, yani bilinçli olarak kentsel dönüşüme girdiğini, yeniden yapılacağını orada görmüş oldum ben. Bu sevindirici çünkü bizim hepimizin görebileceği noktalardaki binaların yıkılması bu sefer halkın da dikkatini çekiyor. İşte bu bina yıkıldı, demek ki artık bir takım hareketler ya da bir algı oluşuyor.
Evet. Hı hı.
Çalışmalar yapılıyor. Binalar yenilenecek şeklinde. Bu bir anlamda iyi.
Mutlaka.
Evet.
Ee, bu konuyla ilgili hemen iki sorum olacak. Ee, bir tanesi e, ödev olacak <laughs> size.
<laughs> Evet, peki.
Şimdi üç tane yer e, yıkıldı dediniz.
Selçuk Bey bizi çalıştıracaksın.
Denizli'desiniz. Siz rahatlıkla öğrenirsiniz.
<laughs>
Merak ettiğim için soruyorum bunu. Bir program içinde değil ama belki benim gibi merak edenler olur. Örneğin yıkılan yer e, kaç katlıydı ve yenisi kaç katlı olacak, bunu merak ediyorum. Bu üç tane yer. Bir sonraki programda bunu sohbet edelim.
Bunu da yo yo ben onu, onu da, onu da cevap veririm.
Bilmiyorsunuzdur herhalde şu an, değil mi? Var mı bilgisi? O zaman şimdi alalım cevabı.
Ödevin konusunu değiştirmiş oluruz.
Tamam, süper.
<laughs> Şimdi bir tanesi on dört daireden oluşuyor.
Nedir?
Çift daire üzerine yıkılmış.
Yıkıl, yıkılmış, evet.
İki tanesi de tek daire. Yani yedi, yedi katlı.
Ha.
İkisi de, hepsi de yedi katlı, ikişer katlı.
Evet. Ha, ha, evet.
Zeminle beraber sekiz katlı.
Tamam.
E, zemini saymadığım için yedi katlı diyorum.
Hı hı.
E, hepsi e, yedişer katlı ve e, şey tek, ikisi tek daire üzerine oturuyor. Bir tanesi çift daire üzerine oturuyor.
Tamam. Tamam.
Yani yedi yedi.
Yenisi ne olacak işte acaba, onu ben merak ediyorum.
Aynı, aynı imar durumunu belediye büyük ihtimalle kurum olarak daha yüksek olmaz.
Daha yüksek olmayacak yani.
Belediye a,
İşte bu bir masraf getirecek sonuçta oradaki maliklere, kat maliklerine, doğru mu?
tabii tabii. Aynı, aynı imar durumuna müsaade ederler.
Evet.
Evet.
İşte benim e, İzmir'de de e, ilk programımızda da sorduğum bir soru vardı. Burada e, belki hani e, maddi durumu sıkıntılı olan ve itiraz eden aileler e, çıkmış olabilir.
Evet.
Onların işi biraz e, açıkçası zor olacak. Çünkü e, yeni kat olmayacağı için ekstra bir gelir olmayacak apartmana.
Biraz işte itilaflar,
Bu yüzden de bütün masrafı oradaki kat malikleri karşılamış olacak.
evet. Evet.
Neredeyse bir ev parası gidecek yine, değil mi Ali Faik Bey?
Tabii. Tabii ev, evi yenilenmiş olacak.
Aşağı yukarı.
Bir de o var. Katma değeri var.
Evet.
Kesinlikle e, bir ciddi bir masrafı var.
Hı hı.
Ama tabii insan hayatı birinci derece önemli olduğu için e, oradan konuya vakıf.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka. Ben günümüz ekonomik koşullarını da değerlendirerek hani e, yapıyorum.
Kesin, kesinlikle. Şimdi tabii maalesef maliyetler çok arttı.
Hı hı.
Aslında bunlar ciddi sorumluluklar.
Evet.
Ama yapılması gereken işler.
Mutlaka. Ya katılıyorum zaten.
Ee,
Ben merakımdan sordum e, onu da.
evet.
Yine e, bununla ilgili bunu da merak ediyorum açıkçası. Hiç araştırmadım da. E, bu benim ayıbımdır diyelim falan.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mesela üç tane bina yıkıldı dediniz. Bu binaların yanında da binalar var değil mi?
Var.
Şimdi bu binalar yıkılırken diğer binalar e, sıkıntı yaşıyor mu onlarda?
Yaşamıyor.
Hiçbir şekilde yaşamaz mı?
Yaşamaz.
Çünkü her binanın kendi statik hesapları var.
Ama iç içeler.
Kendi
Yani denizde biliyorsunuz hep yan yana binalar falan.
evet, yaşamaz.
Kesinlikle yaşamaz mı?
Yaşamazlar.
Ya bunu çok merak ettiğim konulardan bir tanesiydi.
Tabii onu inşaat, biz sürekli inşaatın yapım ve imalatın içerisinde kendi mesleğimiz olduğundan dolayı içerisinde olduğumuz için bize tabii bize normal geliyor.
Hı hı.
Yani o şekilde hiç yan binalar sıkıntı yaşamaz.
Evet.
Ancak çok eskiyse bir yan taraftaki, yani sağında solundaki binalar yıkım esnasında biraz sarsılma tabii haliyle o tür, o tür şeyler olacak yani.
Anladım. Ya o gürültü bir, kısa bir süre e, hafriyat işinde görev yaptım ben İzmir'de.
Öyle mi? Hı.
Evet, aynen öyle. Yani e, çok şey aldık, e, şikayet aldık. Habire geliyorlardı. İşte deprem oluyor sanıyoruz. Bir de e, iki bin yirmiden sonra, yani İzmir'deki iki bin yirmi depreminden sonra görev yaptım. E, ondan dolayı e, böyle bir e, problem yaşamıştık. Yani her saat başı e, o yıkım yapılırken yan tarafta deprem oluyor sanıp bizim yanımıza gelip itiraz edenler, belediyeye şikayet edenler vesaire böyle şeyler olmuştu açıkçası.
Evet, o şekilde. <laughs> Evet.
Pro-, yıkılırken özellikle problem yaşanıyor.
Yani bizim bu bahsettiğimiz binalardaki, o emsaldeki binalarda yıkımlar da çok uzun sürmüyor zaten.
Hı hı, anladım.
Yani zaten eski binalar, eski bina süre veriyor.
Tabii belediye bir süre veriyor ona da.
Zaten gerekli izinleri alıyorlar.
Hı hı.
Bir de şöyle, binalar zaten eski.
Hı hı.
E, nervürlü demir yok çoğunda zaten.
Evet.
Yani bizim de, tırtıklı demir diyebiliriz e, vatandaş arasında.
Evet.
Yani e, ve çoğu düz demir. Beton kalitesi düşük.
Hı hı.
Bunun, o yüzden yıkımı da çok zor olmuyor yani.
Evet, anladım. Peki bir sonraki programımızda imarla ilgili de konuşalım istiyorum. İmar Komisyonu üyeliği de yaptınız siz.
Evet. Evet. Ben daha önce nasip oldu.
Daha önce görev yaptınız bu konuda.
Evet, Merkezefendi Belediyesi'nde İmar Komisyonu üyeliğim var.
Evet, bu konuyla ilgili de bir sonraki programda eğer önümüze başka bir konu çıkmazsa bu konuyla ilgili konuşuruz.
Tabii. Neden olmasın? Evet.
Yani son olarak yine bu konuştuğumuz konularla ilgili hem gerek kentsel dönüşüm, gerek son depremlerle yaşanan olaylar, Denizli'nin bundan alacağı derslerle ilgili sizden son bilgileri alalım. Programımıza yavaş yavaş noktayı koyalım.
Ben e, kesinlikle e, kentsel dönüşüm konusunun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle vatandaşlarımız, halkımız bu konuda zaman içerisinde, özellikle biraz önce de bahsettiğim gibi altı Şubat depreminden sonra daha da bilinçlendiğini görüyorum. Ve bununla alakalı e, eski bina, yapı sto, eski yapı stoğumuzu bir an önce kentsel dönüşüme sokup e, yeni yeni imalatlarla daha güvenli binalara geçelim istiyorum. Bunu da mesaj olarak e, Denizli halkına iletmiş olalım.
Evet. Hı hı. Ya yetkili kişilerden bu konuda bilgi alması önemli.
Tabii.
Gerek sizler gerek e, diğer inşaat mühendisi e, arkadaşlarımızdan konu hakkında bilgi almaları bence de e, önemli.
Kesinlikle. Çok kolay. Mesela ben, yani yani biz öyle çok ciddi paralar ya da herhangi bir maddiyat beklemeden, yani bunu da söyleyelim.
Evet, çok zor değil. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bilgilendirme yapıyoruz. Yap, de, tabii yani evet.
Tabii insanların gözünde farklı şeyler de var. Şimdi bir inşaat mühendisi deyince gideceğiz, çok yüksek rakamlarımız gidecek diyebilirler.
İnşaat Mühendisleri Odası, odamız da bu konuda her zaman hazır zaten.
Evet.
Orada ciddi çalışan, ciddi çalışma yapan arkadaşlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Yönetim olsun, diğer e, personel olsun. Ve normal bir inşaat mühendisinin ofisine, iş yerine ben senin bir çayını içmeye geliyorum tarzında.
Hı hı. Hı hı.
Denizde biliyorsunuz zaten böyledir yani mevzular.
Aynen, aynen.
Ya, yani dostane bir şekilde gerekli bilgileri alabilirler.
Evet.
Ve tavsiye ederim kesinlikle bir teknik kişiyle görüşmeleri görüşmeleri ve sonrasında da yap- yatırım yapacak olan kişilerin kesinlikle teknik birileri, bir kişiyle görüşmesi şart yani.
Hı hı. Şart. Doğru söylüyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, stüdyomuza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun.
Bir sonraki programımızda yine e, bu güzel sohbetlere devam edelim istiyorum Ali Faik Bey.
Ben teşekkür ederim. Daha önce dokuz Eylül'de İzmir'deydik.
Evet.
Şimdi de yirmi dokuz Ekim Bayramı yaklaşıyor. Cumhuriyet Bayramı yaklaşıyor.
Yaklaşıyor, evet. Bir hafta kaldı. <laughs>
Ee, tabii bu anla, bu vesileyle de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı, bütün vatandaşımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Evet.
İnşallah e, daha önce yaşadığımız şeyleri memleket olarak yaşamayız.
Hı hı. Evet, yine bu konuyla ilgili eğer e, izleyicilerimiz merak ediyorsa e, dokuz Eylül'deki programımızı da Egeyön YouTube kanalımızdan izleme şansları var. Onu da iletmiş olalım izleyenlerimize.
Evet. Çok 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 doğru olur. Evet.
Evet. Sevgili Egeyön T V izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Yine emlak ve benzeri konularda Ali Faik İşmar'la, inşaat mühendisi Ali Faik İşmar'la programlarımız ilerleyen dönemde devam edecek. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Sizlere hepinize saygı, sevgi ve güzel dileklerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın.